Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir türünde bir sözcük yoktur? İnsanların basit meseleler sebebiyle yakınlarını üzmelerinden ne elde ettiklerini anlamış değilim. Şimdi bu cümlede geçen ne sorusu farklı görevlerde kullanılabilen bir sorudur. Bununla ilgili kısa bir bilgimiz var. Birlikte bakalım. Ne sorusu cümlelerde nasıl ya da hangi anlamlarından birini karşıladığında soru sıfatı, niçin anlamını karşıladığında soru zarfı, bu anlamlardan hiçbirini karşılamadığında ise soru zamiri olur. Şimdi bu cümlede geçen ne sorusu nasıl, hangi ya da niçin anlamlarından hiçbirini karşılamadığı için bir soru zamiridir. Zaten bu soruya bir cevap vermek isterseniz cevabınız bir isim olacaktır. Bir soruya verilecek cevap isim veya zamir ise o soru soru zamiridir. Dolayısıyla buradaki ne sözcüğü bizim soru zamirimizdir. Bu seçeneği geçtik. Bazı insanlar sadece menfaat peşinde koşarlar. Böyleleriyle vakit geçirmek ise zaman kaybıdır. Şimdi bu cümlede geçen böyle sözcüğü işaret bildiren bir sözcüktür. İşaret sözcükleri cümlelerde işaret sıfatı ya da işaret zamiri olabilir. İşaret sözcükleri çekim eki alınca işaret zamiri olur. Böyle sözcüğünde birden çok çekim eki var. Dolayısıyla böyleleriyle sözcüğü burada işaret zamiri görevindedir. Bu seçeneği de geçtik. Hiçbir çocuk kötü özelliklerle dünyaya gelmez. Bir insanı kötü yapan içinde yetiştiği çevredir. Şimdi bu cümlede geçen hiçbir sözcüğü net bir anlam bildirmediği için belgisiz bir sözcüktür. Belgisiz sözcükler cümlelerde ya belgisiz sıfat ya da belgisiz zamir olur. Belgisiz sözcükler cümlelerde isimlerden önce gelip onlara sorulacak kaç, hangi ya da ne kadar sorularından birine yanıt verir ise belgisiz sıfat olur. Şimdi çocuk sözcüğü burada isim, kaç çocuk hiçbir. Dolayısıyla hiçbir sözcüğü burada belgisiz sıfat görevindedir. Yani zamir değildir. Ayrıca cümlede zamiri andıran bir sözcük de yoktur. Dolayısıyla bizim cevabımız C seçeneği olur. Diğer seçeneklerimize bakalım. Sorumluluklarının farkında olan bireylerin kendilerini kontrol edebilme yetileri gelişmiştir. Bu cümlede geçen kendi sözcüğü bizim dönüşlülük zamiri diye tabir ettiğimiz zamirdir. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtik. Başkalarının yanlışlarına odaklanan insanlar öz eleştiri mekanizması gelişmemiş kişilerdir. Bu cümlede geçen başka sözcüğü de belgisiz bir sözcüktür. Belgisiz sözcükler cümlelerde belgisiz sıfat ya da belgisiz zamir olur. Belgisiz sözcükler çekim eki alınca belgisiz zamir olur. Gördüğünüz gibi bu sözcükte de çekim ekleri var. Dolayısıyla bu sözcük de yine bir belgisiz zamirdir. Bu seçeneği de geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.